Medreselerde Şerhul Akaid kitabı üzerinden dersler yapıldıktan sonra Şifa-i Şerif okumaları yapılırdı. Bunun sebebi Şerhul Akaid kitabının ruhta oluşturacağı tahribat, insan kalbine vereceği kasvet ve oradaki ifsadı, yani genel anlamıyla kelam ilminin oluşturacağı olumsuzluklar Şifa-i Şerif okumalarıyla giderilirdi medreselerde. Bazıları böyle söylüyor. Ancak bu olay şayet vuku bulmuşsa, yani Şerhul Akaid'den sonra Şifa-i Şerif okunmuşsa, burada Şerhul Akaid'den sonra Şifa-i Şerif okunurdu değil de doğru ifadenin şöyle olması gerekir. Şifa-i Şerif'ten önce Şerhul Akaid okunurdu. E, kasıt şudur. Şifa-i Şerif gerçekten ruhu besleyen, manevi anlamda kişinin teberrük bulabileceği, e, bereket bulabileceği bir eser Şifa-i Şerif. Ancak kalbin e, tezkiyesi ve tasfiyesi, aklın da doğru zemine yerleşmesi gerekir. Şifa-i Şerif'in sağlayacağı e, teberrüke kabil olabilmesi için. E, bundan dolayı Şerhul Akaid'in e, Şifa-i Şerif'ten önce okunması, Şifa-i Şerif'in sağlayabileceği faydenin sağlaması idi aslında. Yani Şerhul Akaid okuturlardı. Şerhul Akaid'den sonra ancak Şifa-i Şerif okunduğunda Şifa-i Şerif'in maksadı yerine gelirdi. Yoksa şifa, Şerhul Akaid'in söylendiği gibi oluşturacağı bir tahribatı gidermek için okunmazdı. Zinhar okunmazdı bu kasıtla. Nitekim Şerhul Akaid denilen eser nedir ve kimin eseridir? Ve <laughs> içinde bahsettiği konular nelerdir? Şerhul Akaid, Ömer Nesefi Rahimehullah'ın e, metni üzere Allame Taftazani Rahimehullah'ın eseri. Üzerine yazılmış şerhler ve haşiyeler üç yüzün üzerinde. Bir kısmı basılmış, bir kısmı kütüphanelerde maktut olarak mahfuz. Ne anlatıyor Şerhul Akaid? İslam akidesinin temellerini en kuvvetli haliyle e, ele alıp e, hasmı ilzam edebilecek, hakkı müdafaa edebilecek bir meleke e, kazanılmasına ve talebenin bu anlamda gelişmesine e, son derece fayda vaat eden bir eser. Özellikle üzerine hayalinin, hayali üzerine yapılan Seyelkuti ve benzeri haşiyeler göz önünde bulundurulduğunda. Öyleyse Şerhül Akaid, İslam akidesinin ispatı, İslam'ın ispatı. Peki İslam'ın ispatı, İslam akidesinin ispatı niçin kalbi katılaştırır? Bu ruhta neden bir tahribata yol açar?